İş fikriniz ayağınıza geldi hanım diye mi açsak videoyu, ne yapsak? İş fikriniz geldi falan. İş fikirleri Taze geldi.
Taze geldi.
Taze iş fikri. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni Nesil'e hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel iş fikirleriyle karşınızdayız. Çok orijinal. Zaten biz bu fikirleri oluştururken inanın hani kendimizin de masaya yatırdığımız fikirleri, zaten sizden gelen yorumlar da başka videolara göre çok iyi, çok güzel yorumlarını alıyoruz. Biz de mümkün olunca zaten çekmek için koymam. Buraya onu da söyleyebilirim yani. Çıkmazsa, aklımıza gelmezse, yani gelmeyen fikirlerden. Bizim hoşumuza giden, bizim ısındığımız, bizim kendi aramızda bunun toplantısını yaptığımız fikirleri size sunuyoruz. Hızlıca videoya geçelim de fikirleri kimse yapmasın hemen. İlk fikrimiz arkadaşlar meditasyon atölyesi. Meditasyon atölyesi çok kıymetli bir iş. Gerçekten. Neden çok kıymetli? Şehir yaşamında insanlar artık bunalımda. Sohbet edeceği, birlikte iş yapabileceği imkanlar çok sınırlı. Artık hani A V M'lere gitmek ya da bu şeyler insanları darlıyor. Birlikte bir şeyler yapıp etkinlikler oluşturmak istiyor. Eğer siz yeteneğinize güveniyorsanız, atıyorum işte e, kapı süsü yapmayı, çok mesela kapı süsleri. E, bunun bile meditasyon atölyesi var şu an yapılan bir iki işlerde. Kapı süsü yapmayı, oturup yapmayı seviyorsanız, yapabilirseniz, yeteneğiniz varsa e, ya da başka takı, ya birlikte takı atölyesi, yani girecek bir on kişilik ekip, bir ufak bir alanınız varsa, ufak bir alan, kendinizle ilgili ufak bir alan tutsanız, çok merkezi bir yerde olması da uygun maliyete kiralayacağınız bir yerde, ufak bir yerde toplayıp bir on kişilik grubu iki saatlik gruplar halinde iki saat iki saat alacağınız meditasyon birlikte yapacaklar. Siz malzemeyi vereceksiniz. E, yeteneğinize güveniyorsunuz. Sizin burada başında duracağınız iş olacak. Yeteneğine güvenen sermaye burada sizsiniz ana hatlarıyla. Çünkü kirası, malzemesi orada olacak. Gelen kişiyi de zaten kişi başı yüz yüz elli lira alırsınız. E, yani bak hesap şeyi de söyledim. Alırsınız. Güzel iş olur. Bunu mutlaka öneriyorum. İkinci önereceğim fikir tatil gezi programlama. Bu bence çok kıymetli. Bunun için güzel şöyle bir yatırım olabilir. Ben bunda şöyle bir ekleme yapıyorum buna. İnternet sitesini iyi yapın. Tatili, geziyi iyi planlayın. Çünkü artık şöyle bir nesil yetişiyor. Yani bunu daha önceki videolarda söylemiştim. Sağına bakmayan, soluna bakmayan değişik bir nesil yetişiyor. Yani yolları tam bilmeyen bir nesil yetişiyor. Siz iyi bir programlarsanız, atıyorum buradan Çeşme'ye gidecek. İşte onu güzel bir programlama yapıp şöyle bir paket sunarsınız müşteriye. Dersiniz ki aşağı giderken bana iki dakikalık video taahhütünde bulunursanız, gidişlerinizde eğlencenizi gösteren iki dakikalık video, ben size indirim yapacağım tarzı yaklaşırsanız müşterilerinize, Bu videoları da internet sitenize yüklenir, yüklerseniz hem güven unsurunu sağlamış olursunuz hem de o mutluluğu oraya yansıtırsanız daha çok müşteriniz gelir. Daha çok önerilen bir yer olursunuz. Hani bu görmek insanlar için çok önemli. Video, o gezi haritasını, bir iki tane de haritayı paylaşırsınız. E, planlamaları çok paylaşılmaz çünkü planlamaların özel olacağı için insanlara. İnsanlara özel planlamalar yaparsanız, bunda da yine sermaye bence sizsiniz. Çok iyi, e, Türkiye'yi çok iyi bilen, çok iyi bilirim, çok iyi yaparım deyip ekip olarak belki çok iyi bilirim diyenlerle oluşturacağınız bir ekiple düşük maliyetli sadece iyi bir internet sitesi. Bu video kısmı benim aklıma çok yatıyor. Yani videolu olursa çok kıymetli olabilir. Bunu bir değerlendirebilirsiniz. Üçüncü önereceğimiz arkadaşlar üniversite içerisinde kahveci. Bunu neden öneriyorum? Biz şimdi üniversitelerde hizmet yaptığımızı siz biliyorsunuz. Bu biraz off the record bilgi size vermek için yapıyorum bunu. Üniversitelerde kahve satışı en yüksek olan ürün ve hizmet. Yani bu satış çok yüksek. Gerçekten marjı, kar marjı da çok yüksek. Bunu bir şekilde değerlendirip girmeniz lazım. Şöyle söyleyeceğim. Hani diyeceksiniz ki ya Cimmali zaten çok pahalı. Sen bize az sermayeli iş diyorsun. Cimmali almak ne kadar, yazdım mı Google'a diyorsun belki şu an. Bir saniye, öyle deme. Bakın biz bu işle ilgili üniversitede kahve eksikliği olan bir dükkan vardı. Yeni yapılan bir kampüste kahve eksikliği olan bir dükkan vardı. Kendi yaptığım bir şey söyleyeceğim size. Bunu da yapın yani, olabilir. İyi bir kahve çıkartabilirsiniz yani. E, De'Longhi'nin bir e, makinesini aldım. O dönem beş altı bin liraydı ya da yedi bin liraydı. Bir makinesini aldım. Çok kaliteli kahve yapıyordu ve kahveci yoktu. Biz de o dönem hani insanlar kahve istediği için biz o kahve makinesini aldık. İnanın çok rahat şekilde kahve makinesi parasını çıkarttı, satışını yaptı. Zaten bizden sonra da e, iki tane, yani iki tane, biri Türkiye markası, bir tanesi dünya markası e, kahveci geldi oraya zaten, öyle bir pazardı. Çünkü üniversitelerde kahve satışı her zaman karlıdır. Maliyeti çok düşüktür. İsteyenler olursa maliyet tablosu bile gönderebilirim. Kahveyle ilgili yapılmış maliyet tablosunu bile sizinle paylaşabilirim. Hatta çok iyi dünyaca ünlü markaların franchising vermediğini düşündüğünüz bazı markalar bununla ilgili kiosk çalışmaları var. Biraz kurcalayın. Çok kıymetli şeyler çıkar. Bu güzel fikir. Bunu bir değerlendirin. Dördüncü olarak arkadaşlar e-organik. Bunun ismini e-organik koydum. Neden e-organik koydum? Ee, şöyle bu iş önerisini şöyle yapıyorum. Hep bunlar biraz İstanbul vari önerilerde bulunuyorum ama bizi Türkiye'nin seksen bir ilinden izleyenler var. Herkese buradan sevgiler, saygılar. Onlar için hani İstanbul sınırı dışında yeşilliğin içinde olan güzel kardeşlerim, abilerim için şöyle bir şey önerebilirim. Sonuçta çok güzel sonsuz bir yeşillikleri var. Bir teknoloji ağı kurup şöyle hafif teknoloji ağı bile değil, telefonla bile yapabilirsiniz de yeşilliğini, ellerinde bulunan yeşilliği, domates ekim yerlerinin merkezlerini e şekilde insanlara sunmak. İnsanlar e, zaten artık telefona şey o kadar yapıştı ki emin olun bu bina yoğunluğundan telefona bakarak bile kaçabilirler. Kendilerine ait bir parçaymış gibi Domates üretimi. Zaten bir dönem yapıldı bu. Ee, neydi o? Bahçeli oyununda.
Farm.
Heh. Farmville şeklinde yapıldı üretim, hani domatesiniz yapılıyor. Ama o çok böyle bana mantıklı gelmemişti ama birazcık da insanı böyle üyelik yaparak, üyelikleriyle hani hatta yaz tatillerinde oraya onlara böyle kamping merkezleri yaparak elinizde bulunan alanı değerlendirebilirsiniz. İnsanlar kaçmaya, güvenilir iyi yerlere gitmeye hasret. Burada sizin yapmanız gereken güvenilir, iyi çekim yapmak, güvenilir olmak ve insanları iyi hissettirmek. Onu orayı, orayı gerçekten o çekimi iyi yapmanız bu işte bir kazancınız olabilir.
Tabii adamlar kendileri benimseyecek o yer, adamlar kendileri benimseyecek o yer hani onların, benim kendi bahçem, domatesimi kendim yetiştiriyorum, biberimi kendim yetiştiriyorum.
Evet.
O hissiyatı insanlara geçirmek önemli olan.
Tabii gönderiminde de özel bir tarifeyle gönderim yaparsınız. Hani o gönderimde de der ki ben bu domatesi istiyorum. Zaten bağ kurarsa o domatesi istiyorum der. Siz de özel bir gönderim yaparsınız. Gönderimlerde de ücret, ayrı gönderim ücreti alırsınız. Diğerlerinde de ücret alırsınız hani bir üyelik ücreti tarzında. Ee, çok güzel, tatlı, sizin de uğraşı, sizin zaten uğraştığınız, yeşilin içinde uğraştığınızı birazcık da e-organik, e-tarım gibi bir şey oluyor. Yani bunlara çevirebilirsiniz. Çok mantıklı ve hoşumuza giden bir fikir.
Evet, insanlar doğaya yaklaştığı için artık.
Tabii doğaya yaklaştığı için çok keyifli olabilir. Bunu bir değerlendirin mutlaka. Beşinci olarak arkadaşlar evcil hayvan oteli ve evcil hayvan taşımacılığı. Ee, gün geçiyor. Yani yapılan araştırmaya göre her geçen zamanda yüzde on, yüzde on beş bir artış var evcil hayvan beslemede. Bu ciddi bir rakam. Ee, şöyle de bir durum var. Bazı oteller kabul etmiyor evcil hayvanıyla gelinmesini. İnsanlar tatile de gitmek istiyor. Bu dönemlerde kedilerini, köpeklerini, kuşlarını, hani bir yere balıklarını bir yere bırakmak, ilgilenilmesini istiyor.
Balıklarını.
Aileden isteyebiliyorlar ama hani o da artık olmuyor. Hani bunlarla ilgili hoş bir otel yapılması ya da kabul edilen otellere evcil hayvanların taşınmasında da bu sefer uçaklar, otobüsler kabul etmiyor biliyorsunuz gidenlerde. Bu taşımacılığın yapılması, bir yerden bir yere gidilmesinin sağlanması güzel fikir olabilir, değerlendirilebilir. Yani az maliyetli değil gibi diye düşünebilirsiniz ama hani elinizde alan olup alanı değerlendirmeyle ilgili. Yani burada da çoğu insanın var, hani alanımız var ama değerlendirmiyor, işte boş tutuyor. Hani buraları böyle bir şey çevirebilirsiniz, hoş, e, ufak ufak yatırımlarla güzel e, gözler yapabilirsiniz. Bunu bir değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Altı arkadaşlar düğün fotoğrafçılığı. Zaten biz bunu bir iş fikirlerinde size söylemiştik. Bunu tekrardan buraya, yani Kore olsun, vintage olsun, düğün fotoğrafçılığını kendi evinizin bile bir alanında, biz kendimiz yeni evlendiğimiz için bu dönemde aradığımızda Kendi hatta belki de evdi yani çekime gideceğimiz yer belki de evdi, ofisti bilemiyorum ama home office tarzı bir şey de olabilir. Bir köşesini ayırmış çekim için. Ee, kıyafetlerini bile kendin getiriyordun. Kıyafetlerini bile ki.
Erkekleri kendinin işte bir yerle anlaşmıştı.
Ha, ya kadınlarınki farklı, erkekler kendi getiriyor. Bir arka plan oluşturmuş, fotoğrafınızı çekiyor işte, sandalye oluşturmuş. Çekim yapıyor. Bence bu uygun maliyetli işlerde denenebilecek, çok zorlanmayacak, randevusunu alacaksınız. O gün evde olacaksınız. Fotoğraf yeteneği olan e, biri için çok maliyetli bir şey değil. Bunu bir değerlendirmenizi.
Tabii canım, Şile sahilleri, Lavanta köyleri, Isparta'ya gidiyorsun falan.
A, tabii o ayrı.
Oralara gidiyorsun, fotoğraf çekiyorsun. E, o Lavanta köyüne para vermiyorsun, sahile para vermiyorsun. Gidiyorsun, fotoğrafını çekiyorsun.
Aynen.
Çok düşük bir maliyet.
O da düşük bir maliyet. Hani bunu da bir değerlendirmek lazım. Hani yapılabilecek işler içinde ben bizim çok aklımıza yatıyor.
Evet.
Bunu bir de tekrardan size dile getirmek istedik.
Bu sadece düğün değil, doğum günleri, partiler içerisinde.
Tabii onlar da çok kıymetlendi.
Çünkü artık çocukların, bebeklerin doğum günleri, baby shower'lar, e, özel günler inanılmaz çok fazladı.
Özel günler fotoğrafçılığı tarzında.
Özel günler zaten çok fazlalaştı.
Evet zaten bitmiyor özel günler. İlk el ele tutuşma falan. Ya bunlar hani onlar artık oluyor. Bunu bir değerlendirin. Çok kıymetli bence, güzel. Bakış açısı, fotoğraf açısı yeteneği olan, bu ışıkmış. Bunlarla yeteneği olan insan mutlaka değerlendirsin bunu. Yedi, yedinci olarak da hobi bahçesi olarak düşünmüştük. Hobi bahçeleri günden güne artıyor. Hobi bahçesi. Ee, burada hani insanlar şehir yaşamından biraz uzaklaşıp kendilerine ufak ufak bir şeyler ekip ara ara gidip ziyaret etmek istiyorlar. Bunun için hani İstanbul çevresinde böyle yeşilliğin yüksek olduğu köyler merkezinde bulunan insanlar için önerebileceğim, kendi alanlarını ufak ufak kiraya verip gelecek oraya ekecek. Zaten sizden ders bile alır yani orada nasıl bir şey ekerim diye. Bunu böyle değerlendirebilirsiniz. Hatta bunu e-organiğin içine de katmak istedim ama ayırdım sonra. Çünkü e-organiği İstanbul dışı olarak dile getirmiştim. Çünkü büyük bahçe olsun diye. Ama bu hobi bahçesi biraz da İstanbul'da olması lazım. Adam uğrayacak, işten çıkışta gidecek, tatil zamanlarında bir gidecek. Uğraşacak, kafasını e, dinleyeceği, e, kendisiyle baş başa kalacağı, kendince bir meditasyon usulü. E, bunu da hobi bahçesi yapmak e, değerlendirilebilecek iş fikirlerinden biri. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu videonun sonunda bir daha bir takı işini bir daha önermek istiyorum size. Takı yurt dışına satmak çok güzel. Bizim şu an çok ülkede çok yapılan bir şey. Yurt dışına satılıyor. E, S T ve benzeri siteler var, yurt dışı siteleri. Oralara üye olup bunlar bak çok mal-, maliyetsiz, el yeteneğine güvenenler. Takı işini tekrardan size hatırlatmak istiyorum. Daha sonra vitamin bar işiyle ilgili bir yorum yapmak istiyorum. Vitamin bar işine girmeyin arkadaşlar. Vitamin bar işini yapmayın. Gerçekten hani tutmuyor. Yapanlar çok pişman. Hani ben burada size neyse gördüklerim gerçekten onu söylüyorum. Yapmayın. Boşuna girmeyin. Zarar edersiniz. Vitamin bar işi çünkü çok makul, karlı bir iş değil. Ondan sonra önerebileceğim bir iş, hani buraya listeye sokmadım. Üniversitelerde fotokopicilerle ilgili bir sıkıntı var.
Çünkü üniversitelerin beklentileri, fotokopiciler beklentisi arasında bir çatışma var kendimiz orada olduğumuz için. Fotokopi işiyle ilgili bir değerlendirme yapabilirsiniz. Hani makine, belli bir makine alımı çok maliyetli değil, düşük aslında. İyi makineler, iki üç makineyle bile girebilirsiniz. Üniversiteler artık e, anlaşmalarında bütün üniversitenin fotokopi işleriyle yapılıyordu. Şimdi üniversite dükkanını ayrı, e, kendine yapılan işi ayrı gibi ayırmaya başladılar. E, fotokopi işiyle ilgili de biraz düşünebilirsiniz deyip size böyle bir samimi bilgileri de verdikten sonra videomuzun sonuna geliyoruz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Yeni fikirlerde, yeni fikirler oluşunca bunları sizinle paylaşacağız. Mutlaka hani kendimizin top masasında olan fikirleri sizinle paylaşacağız. Bizleri izlemeyi, takip etmeyi, abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açın ki hemen biri yapmadan siz izleyin videoyu. İlk önce siz iş fikrini yapın diyorum. Sizleri seviyoruz. Sağlıklı günler diliyoruz.